Hükümetlerimiz döneminde hiçbir valiye, hiçbir emniyet gücüne, hiçbir görevliye, hiçbir hükümet yetkilisi şurada terör örgütü hendek kazarken sen seyret diye bir talimat verilmemiştir.
Çözüm süreci içerisinde tabii valilerimiz kendilerine verdiğimiz talimatlar gereği ciddi manada bu terör örgütlerine karşı şu andaki operasyonlara girmiyorlardı.
Silahla buradan geçiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, bunlara dokunmayın kimse dememiştir.
Çözüm sürecini bunlar adeta Güneydoğu'da, kısmen Doğu'da kendileri için silah stoklama süreci olarak değerlendirdiler. Ve çok ciddi bir silah stoklaması yaptılar.
Doğuda, Güneydoğu'da hendekleri, çukurları kimler kazdı?
Sayın Cumhurbaşkanımız iki gün önce bu ekranlarda iki yıl boyunca çözüm süreci başladığından beri bu şehir yapılanmasının ve diğer P K K'nın silah mühimmatı yaptığını, işte asfaltların altına e, mayınlı tuzaklar kurduğunu, silah yığdığını başka yerlere söyledi. Ama o zaman iyi niyetten dostluk, barış, kardeşlik oluyor diye bunlara bir, bir miktar görülmedi. Yani yoksa bunlar devletin bilgisi dahilindeydi.
Canlı bombalar kendini patlatırken bu bombaları eğitip insanların yaşadığı yerlere kim gönderiyor?
Devlet iki buçuk yıldır operasyon yapmadığı dönemde örgüt ne yapıyordu peki? Örgüt her tarafa yığınak yapıyor, her tarafa terör estiriyor, insanları kaçırıyor, yeri geliyor adam öldürüyor. Devletin birazcık da ne yazık ki göz yumması diyeceğim.
Sayın Yalçın Akdoğan, Abdullah Öcalan olayları okuma kabiliyetine ve tecrübesine sahiptir. Sayın Bülent Arınç, Sayın Öcalan demeyi ve P K K bayrağı açmayı suç olmaktan çıkardık. Sayın Yasin Aktan, Öcalan dünyanın geleceğini çok iyi okuyor. Sayın Yiğit Bulut, Öcalan Türkiye'nin önünü açıyor. Bu cümleler için herhangi bir soruşturma açıldı mı, açılmadı mı? Açıldıysa soruşturma, bu milletvekillerinde fezlekesi var mı?
Eski bakanlarımızdan Sayın Beşir Atalay, benim böyle bir sözüm yoktur diyor.
MİT'in temas halinde olduğu Öcalan ve Kandil'dekiler B D P'den e, daha e, iyi değerlendiriyorlar bu paketi.
Evet, daha tutarlı, daha makul ve bu işi daha bilerek Türkiye'yi, Türkiye'de neyin olup olamayacağını, süreç nasıl yürür, nasıl yürümez, onu onlar daha iyi biliyorlar. Onu onlar daha iyi biliyorlar.
Diğer isimlerle ilgili bu sözler söylenmiş mi, söylenmemiş mi buna dair benim bir bilgim yok.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. P K K'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı.
Hatta Türkiye'nin sistemi böyle olmalıdır. Türkiye'de şunlar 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 eyaletler, demokratik özellikler filan filan. Bunların hiçbirisi artık suç değil.
Onları terör örgütü destekçisi, onlara şirin gözle yaklaşan biri olarak takdim etmek son derece yakışıksız bir durumdur, kabul edilemez bir yaklaşımdır. Çok da büyük bir saygısızlıktır. Bunu buradan ifade etmek isterim.
Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AK Parti ile koalisyona karşı, Öcalan şöyle diyor böyle diyor. Külliyen bunlar da yalan. Öcalan'ın adını kullanarak sürekli toplumu kandırıyorlar. Öcalan bunları muhtemelen yakalasa sopayla kovalar diye düşünüyorum ben. Her şeyi mahvettiniz diye.
Kimin bu ülkede dürüst, kimin dürüst olmadığına zaten bu millet şahittir.